Uğur Hocam hoş geldin.
Merhaba, hoş bulduk.
Yılın son yayını.
Evet.
İlk önce inşallah güzel bir yıl olur hepimiz için, öncelikle Fenerbahçe için diyelim, değil mi?
Öyle diyelim de <laughs> İnşallah öyle olur. <laughs>
Ya hocam güzel kapatmıyoruz biliyorsunuz. Bu hafta maç yoktu ama çok fazla biliyorum siz hani şu oyuncu nasıl bu oyuncu görmeden çok konuşmak istemiyorsunuz ama çok fazla isim konuşuluyor.
Evet. Evet.
Size de çok e, Talisca ile alakalı çok güzel şeyler söylemiştiniz daha evvel. E, yani alınmalı ya da alınmamalı babında. E, hala Talisca konuşuluyor. En son bir, birisi diyor ki anlaşıldı ama Arabistan medyası da diyor ki bu iş olmayacak çünkü Arabistan'daki alacaklarını istiyor. Bu rakamda on iki buçuk milyon euro diyorlar. Bu Talisca mevzu hakkında ne düşünüyorsunuz siz?
Şimdi Talisca ile alakalı sen bana şöyle soru sormuştun. Oraya bir açıklık getirmek istiyorum.
Tabii.
Bana dedin ki sen Dybala, işte biri daha söyledin, Griezmann, Talisca dedin, bir daha söyledin. Ben dedim ki bunların arasından eğer bunlarsa seçenekler, bunların arasından Türkiye Ligi'ne en uygun olanı Talisca olacaktır dedim. Bildiğimiz Talisca haliyle. Yani ben, ben şu an Talisca alınmalı diye bir şey söylemiyorum.
iki bin on sekizdeki Talisca dedim. Evet.
Söylemem de mümkün değil. Yani kendi futbol anlayışıma, bakış açıma göre zaten mümkün değil. Talisca ile ilgili hatta geçenlerde de şeyi gördüm. Bir kaset çıkartmış galiba falan.
Rap şarkısı beğendiniz mi hocam?
Şimdi ben dinlemedim. Çok hoşuma da gitmiyor çok fazla rap.
Evet.
Ee, şöyle söyleyeceğim. Şimdi o gördüğüm görüntüler benim hoşuma gitmedi Koray.
Hı hı.
Çünkü baktığımız zaman buraya şu anda Fenerbahçe'ye bu stres yükünü kaldırabilecek, taşın altına elini koyabilecek, Fenerbahçe'nin ağırlığını, şu andaki formasının ağırlığını kaldırabilecek. Fenerbahçe'nin forması şu anda ateşten bir gömlektir Koray. Bunu giymek şu an çok zor. sekiz puan fark var şu anda.
Evet.
Baktığımız zaman Talisca şu anda buraya nasıl bir konsantrasyonla gelecek onun ben şu an kestiremiyorum. Gördüğüm o sahneye çıktığı, rap yaptığı görüntülerden sonra bunu kestiremiyorum. O yüzden de şunu söyleyeceğim sana. Talisca konusunda biraz endişelerim oluştu benim. Oyuncunun e, dolaşan e, söylentilerle Arabistan'da da aslında çok böyle konsantreyle hareket etmediğini söylüyorlar. O yüzden de e, o konuda biraz endişeli olduğumu söyleyebilirim. Talisca ile alakalı.
Evet. Bir de şunu soracağım hocam. Fenerbahçe'nin bu kadar sıkıntısı varken bence şu an savunma bilimi ve sol bekte sıkıntılar var. Ya bir tek Talisca'nın bu kadar konuşulması Fenerbahçe'ye bence e, faydadan çok zarar veriyor şu an.
Ben şimdi Talisca mıdır? Yani on sene olmuş neredeyse Beşiktaş'ta oynamış. Kaç sene oldu? sekiz sene mi oldu?
iki bin on altıda geldi hocam. iki bin on yedi pardon galiba.
Evet, evet, evet. Tamam yedi sene. Yani yedi senedir Beşiktaş. Yani bak Türkiye'deki futbol kulüplerinin, scoutlarının aslında hiçbir işe yaramadığının direkt kanıtı yani.
Çok katılıyorum.
Menajerlerin bütün kulüplere sen, sen şöyle transferler Türkiye'de şöyle yapılıyor. üç tane büyük kulüp yarışıyorlar şampiyon olmak adına. Mayıs ayında şampiyon olmadığı anlaşıldığı andan itibaren o kalan bir ayda, iki ayda herkese saldırmaya başlıyorlar. Hiçbir plan yok, program yok. Scoutların zaten dinlendiği falan da yok ha. Bak ben sana söyleyeyim, çok net söyleyeceğim, net bilgi. O scoutları falan gönderin, niye boşuna maaş veriyorsunuz ki ya? Değerlendirdikleri hiçbir oyuncuyu almıyorsunuz ki zaten. Size gelen menajerlerin, üst düzey menajerlerin gösterdikleri oyuncular arasından Galatasaray bazılarını seçiyor. Fenerbahçe bazılarını seçiyor. Bir transfer yarışı çalımı, saçmalığı, transfer çalımı saçmalığı, kulüplere zarar vermekten başka hiçbir şey yapmıyorsunuz.
Ki Fenerbahçe bunu çok yapıyor hocam son yıllarda.
Maalesef Fenerbahçe'nin
Rogon diye bir menajerlik şirketi vardı. Bir ara hep ondan aldık hocam oyuncuları. Çoğu da patlak çıktı affedersiniz.
abi yanıldığınızı anlamanız için kaç kere hata yapmanız gerekiyor ya? Kaç defa? Hep sana ne söylüyorum Koray? Fenerbahçe'nin futbol aklına ihtiyacı var. Dürüst, işi, futbolu ve futbolcuyu çok iyi bilen namuslu insanların göreve gelmesi bir doğru futbol aklına ihtiyacı var. Fenerbahçe burada yanlış yapıyor. Geriye kalan Fener, her şeyde Fenerbahçe başkan. Yani Fenerbahçe dediğimiz şey bence şu an başkandan ibaret de yöneticileri falan hiç katmıyorum yani.
Evet. Yönetim eşittir başkan.
Başkan, evet başkan elinden gelen her şeyi yaptığını düşünüyorum. Ama başkanın bir hatası var. Başkan doğru insanlara güvenmiyor. Doğru yönetici, iyi yöneticinin yapacağı en başarılı hareket nedir biliyor musun? Pozisyonuna doğru insanı seçmek. Doğru insanı seçerse bir yönetici iyi bir yönetici olur. Yöneticiden kimse sahaları düzenlemesini beklemiyor. Futbol oynamasını da beklemiyor. Finansı düzeltmesini de beklemiyor.
Evet.
Muhasebeciler var. Futbol içinde futbol adamları var. O adamları seçip oraya koyacak. Sana Talisca'yı rağmen, Talisca'yı bulan, rağmen Galatasaray'a önerilen, Beşiktaş'a önerilen oyuncuları sana gelip söyleyen futbol aklı var ya, onları hemen etrafından uzaklaştır. Hemen.
Ama hocam bir şey söyleyebilir miyim?
Yapacağın en doğru şey, en doğru transfer bu olur bak. Transfer döneminde.
Evet bence.
En doğru transfer bu olur.
Hocam uzaklaştırsa da başka bir <laughs> birileri geliyor gene. Ya oldu bu çünkü bu yönetim.
Fenerbahçe'nin kendi Doğru aklı oraya koyup kendi oyuncularını bulması gerekiyor. Benim söylemeye çalıştığım şey bu. Sen Mayıs ayında şampiyon olamayınca herkese saldırma veya önüne gelen menajerin sana sunduğu oyuncuya saldırma. Çalım diyerekten iki milyonluk oyuncuya beş milyon euro verme. Fenerbahçe'ye zarar verme. Benim söylemeye çalıştığım şey bu. Sen oyuncularını zaten belirle. Seneye şampiyon olsan da olmasan da belirle. Olmasan da alacağın oyuncular belli olsun. Ondan sonra bak gör, diğerlerine fark atacaksın. Bunun adımın Uğur olduğu kadar da eminim bundan.
Ama hiç yapamıyor.
Diğerlerine fark atacağın mutlaktır. Sen Fenerbahçe'sin ya. Sen Fenerbahçe adını bugün sahaya sürsen var ya, neler bulursun. Neler bulursun. Hele ki bu bütçelerle. Başkanım seni kandırıyorlar, hala söylüyorum.
Evet hocam, bunu çok söylüyorsunuz.
Seni kan- Yapacağın en doğru transfer o futbol aklına, futbolu ve futbolcuyu bilen, dürüst, Fenerbahçe yararına çalışacak insanları getirmektir. O scoutlara boşuna maaşlar vermeyin. Gerek yok.
Evet. Hocam
Çünkü denilen hiçbir şey yapmıyorsunuz.
ben de bunu anlamıyorum şimdi. Neden Fenerbahçe'ye işte sizin gibi birçok isim sayabiliriz. Geçen de saydık bunu. Neden bu insanlar değil de dediğiniz scoutlara bile gerek yok o zaman. Neden mesela Uğur Boral orada değil? Neden işte Rıdvan Dilmen'den bir fikir alınmıyor? Neden işte Semih Şentürk altyapıdaydı, gönderildi de şu an yorumculuk yapıyor?
Nedenini söyleyeyim mi?
Misal misal bunu çok kişiyi sayabiliriz değil mi hocam? Hatta yabancı bile sayarız. Neden Dirk Kuyt'tan görüş alınmıyor mesela?
Çok nedenini hemen söyleyeyim sana. Ama şunu da belirtmek istiyorum. Yani bunları böyle söylüyorum, bak kendine şey sakın ha, yanlış olmasın. Öyle bir beklentimiz hiçbir şekilde yok yani. Söylemeye çalıştığım şey şu. Neden böyle olmuyor? Çünkü maalesef Türkiye'deki egolar, Türkiye'deki bu kafa yapısı, Orta Doğulu zihniyet sadece kendi fikrine evet deneyecek insanı istiyor. Şimdi orada bizim gibi, bizim pozisyonumuzda, bizim kariyerimizdeki birileri orada olursa bazı yanlışları gördüğünde diyecek ki bir dakika bu yanlış. Ama onu o istemiyor ki. O pozisyon sahibi olan kişi, yöneticiler neyse, söylediği şeye evet diyecek adamı arıyor. Bugün seninle daha önce konuştuk. Orada bulunan işte antrenör arkadaşımız, scout'taki işte birkaç tane scout'lık yapan, menajerlik oyunundan, bilgisayardan oyuncu bulan scoutlar. Bunlar oradaki isimlere bir oyuncuyu nasıl anlatabilirler? Fenerbahçe'yi nasıl anlatabilirler? Fenerbahçe'ye uygun oyuncunun profilinin şu olabileceğini nasıl anlatabilirler bunu?
Anlatamazlar.
Anlatamazlar. Mümkün değil böyle bir şey.
İmkansız.
Ama işte benim kariyerimdeki pozisyon, benim kariyerimdeki insanlar oraya geldiği zaman bir dakika burada yanlış var diyebilir ve ve bunu hiç, hiç kimse istemiyor.
Herkes söylediği söze evet denmesini istiyor. Bu bir Orta Doğu zihniyetidir. Bak Koray, yıllarca şunu görmedik mi? Özür dilerim.
Estağfurullah.
İşini iyi yapan, birazcık ismi sivrilen kişi hemen kızağa alınıyor, değil mi?
Evet.
Çünkü isim ön plana çıktığı zaman birileri rahatsız oluyor. Ya kardeşim, o insanın işinde başarılı olması demek aslında işveren olarak, görev veren olarak senin de başarılı olman demek. Buna rağmen neden o işi iyi yapan insanın görevine son veriyorsun? Çünkü ismi ön plana çıktığı için. Tam bir Orta Doğu zihniyeti ya. Ya olacak şey değil yani.
Ve böyle devam ediyor.
Ve Türk futbolu bir şekilde buralardan çıkamayacak bak. Ben otuz seneden beri bu işin içindeyim. Çıkma şansı yok.
Yok.
Hiç kimse ümitlenmesin. İzlediğiniz sanal bir şey. İzlediğiniz sanal bir şeyle burada debelenmeye devam edeceksiniz. Taraftarlara söylüyorum.
Evet.
Sizi kandırmaya devam edecekler. Talisca diyecekler. Gideceksin, Antep'i yeneceksin. Kasımpaşa'yı yeneceksin. Oyalayacaklar sizi.
Sonra Avrupa'da Bilbao'ya kaybedeceksin.
Avrupa'da patlayacaksın. Sezon sonu, evet, sezon sonu gelecek. Yine bir hüsran olacak. Bunu Türk futbolu için söylüyorum. Yanlış olmasın.
Yani genele yayıyorsunuz. Evet.
Fenerbahçe için söylemiyorum. Sizi böyle oyalamaya devam edecekler. Siz de böyle debelenmeye devam edeceksiniz. Zihniyet sadece sizi bir şekilde oyalamak için kurulmuş bir şeydir. Ee, oyalamak için e, yapılan zihniyet.
Evet.
Bunu da unutmayın. Sorun varsa devam edelim.
Tabii hocam. Şimdi Mourinho'nun da mesela yanında hep yabancı biliyorsunuz yardımcıları, antrenörü. Bir de yani Zeki Murat Göle'yi saymıyorum, kusura bakmasın. on yıldır orada ben yani antrenörlere lafım yok ama bir oyuncuya evet.
Hemen bir soru sana. Zeki Murat Göle, Mourinho'ya en çetrefilli halinde, geçen de sana söylemiştim.
Evet.
Hocam sen burada bunu yanlış yaptın, bunu düzeltelim deyip kulağına bir şey söyleyebilir mi?
Bence diyemez hocam. Yanlış anlamasın. Tanımıyorum da insan olarak ama hiç öyle bir vasfını görmedik. Yani oraya da bir tane yani hep isim işte neden Fenerbahçe camiasını çok iyi bilen Türkiye'de yabancı. Yabancı da olur. Mesela Alex'in yanına Aurelio gitti. İkisi de arkadaşınız değil mi? Neden ikisi de Türk futbolunu iyi biliyor?
Evet.
Yani öyle bir isim neden gelmiyor hocam? Bo- yani siz olur. Volkan Hoca boştaydı. Yani birini koyun ki Beşiktaş maçı sıradan bir maç bilmesin. Galatasaray maçına Mourinho'nun çıktığı tişört bile tartışıldı. Katılıyorum. Fenerbahçe hocası Aykut Hoca'ya da kızarlardı. Eşofmanla çıkıyor ama salaş bir tişörtle derbiye çıkılmaz hocam. Ya onu bile söyleyen olmamış. Ben öyle düşünüyorum. Ya bir taraftar olarak söyleyeyim bunu. Yorumcu değil.
Mourinho'ya bunu bir şekilde güzel bir dille anlatırsan bence o adam onu kabul edecek kapasitede, ya kapasite değil tabii ki, kapasite çok yüksek de o anlayışta bir insan bence.
Tabii ki.
Ama onu o dille, o güzel dille ona anlatacak insan lazım orada. Her şey psikolojiyle alakalı. Her şey iletişimle alakalı Koray. İletişimi sağlayabilirsen her şeyi çözebilirsin. Tatlı dil yılanı deliğinden çıkartır diye çok güzel bir atasözümüz vardır. Ben mesela yaptığım şeylerde hep atasözlerine başvurmuşumdur.
Evet.
Bu da onlardan bir tanesi.
İyi bir iletişim her şeyi çözebilir. Ama o iyi iletişimi profili, profil low profile dediğin kişilerle olacak bir şey değil. Bir tane adam getirmişsin burada. Diğeri buralarda.
Evet.
Yani aradaki kopukluğa bakar mısın? Ya aynı dilden konuşma şansları hiç yok. Her şey iletişimle alakalı. Aynı dilden konuşacak insanları buraya yanaştırırsan o iletişimi sağladığı andan itibaren aynı seviyeye geleceklerdir. Bunu da unutmasın insanlar.
Kesinlikle öyle hocam. Aslında transferle çok konuşmak istemiyorum. Dediğiniz gibi transfer çok fazla bir iddia var ama şu an gerçekleşmiş, gerçekleştikten sonra konuşmamız daha iyi hocam sizinle. Çünkü siz de evet.
Her şey Türkiye Ligi ile değişir. Bugün En-Nesyri'yi getirdiklerinde o Sevilla'dan oyuncu alıyoruz yirmi beş milyon euro dediklerinde değil mi? Millet çok önemli bir oyuncu olarak görüyordu.
Hı hı.
Buyurun görüyoruz şu anda, izliyoruz. Türkiye Ligi bambaşka bir lig. Hep söylediğim şey şu. Bir oyuncu gelecekse Türkiye Ligi'ne göre bir oyuncu mu değil mi? Önce onu, evet, önce onu burada analiz edip onun olabileceği e, hat şartları e, tartışmamız lazım.
Uyar mı?
Bu, buraya dünya yıldızları gelmedi mi ya? Fenerbahçe burası. Dünyanın en iyi oyuncuları gelmedi mi buraya?
Geldi.
Geldi. Ne oldu oyuncular? Çünkü Türkiye Ligi'nin dinamikleri bambaşka. Buraya uygun oyuncuyu bulabilmek istiyorsan ben ne diyorum Koray? Kendi işini kendi görebilen oyuncular Türkiye Ligi'ne uygundur bak. O oyuncu profili, karakteri, onu analizi sonra bak. Önce oyuncunun bir kalitesine bakalım. Sonra oyuncunun Fenerbahçe karakterine uygun mu? Ee, psikolojik durumları nasıl? Bilmem ne. Bunlara da bakılarak transfer yapılması lazım.
Net.
Sen bunlara bakarak bunların hepsini analiz etmeden bir transfere menajerin getirdiği, bak bunu Galatasaray alacak, Galatasaray almadan siz alın diye getirdiği oyuncular var ya. Öyle transferler yapmaya başlayınca işte aynı bugünkü gibi yüzde on başarılarla devam edeceksin. Ama benim söylediğim yöntemde bir danışmanlık ekibi, bir futbol aklı ekibi altında benim söylediğim düzlemde belki transferlerde başarı oranın yüzde seksenlere doksanlara çıkacak hale gelecektir.
Şu an Acun Bey öyle düşünüyor. En son açıklamasında Uğur Hocam şöyle dedi. Yani transferde neredeyse yüzde yüz dedi. Ben en son hatırlıyorum bu seneki transferlerde.
Neye?
Ben katılmıyorum açıkçası ama. Ya yani oyuncu transfer ismi farklıdır.
Ben de, ben de Acun abiye katılmıyorum.
Sahadaki değil mi? Sahaya verilen farklıdır. Mesela bazı oyunculardan işte Oğuz diyor yeni yeni oynadı da Oğuz ilk on beş hafta yoktu mesela. Ben ona şu an iyi diyemeyiz ki. Gibi.
Ligin yarısını oynamamış. İyi transfer olarak mı görülüyor?
Yani Maxim'in mesela.
O zaman oynatın. Bu kulübü siz yönetiyorsunuz.
Yani
Ben de, ben şöyle söyleyeceğim. Ben Acun abiyi çok severim ama ben de Acun abiye katılmıyorum. Eğer o katılmıyorsa ben de ona katılmıyorum.
evet.
Yani baktım. <laughs> Ya Koray ne diyeyim ya. Ya vallahi artık Söyleyecek laf da bulamıyorum ya. Bu milyarlık kulüpler nasıl yönetiliyor ya? Nasıl yönetiliyor yani?
Çoğu artık şirketleşti bir de hocam, öyle de bir durum var biliyorsun.
Nasıl oluyor yani? Gerçekten anlayamıyorum. İnsanları da anlayamıyorum. İçinden çıkamadığım, düşünüp düşünüp çıkamadığım o kadar çok soru işareti var ki bende. Baktım yorumlara da baktığım zaman da çıkamıyorum işin içinden.
Evet.
Bu kadroyla şimdi Acun abiye göre ya sanki böyle Acun abinin üstüne geliyormuşum gibi oluyor da kendisini çok severim de.
Yok yok hayır, söyledi çünkü. Transferde başarımız ortada dedi.
O sekiz puan fark var. Neyin başarısından bahsediyoruz? Yani bak bugün senin hep haftalardan beri sana ne söylüyorum? Bu kadro şampiyon. Yani şöyle diyeceğiz. Bu kadro Galatasaray'ın önüne geçemez diyorum değil mi sana?
Evet.
Haftalardan beri.
Evet. Evet.
Sürekli Fenerbahçe'nin kadrosu şöyle geniş, böyle geniş demiyor muydu herkes?
Hı hı hı.
Şimdi bugün geldiğimiz noktada ne diyor Koray herkes? Bakıyorum işte bugün sen yine paylaşmışsın.
Evet.
Tümer abi de gene aynen benim söylediğime. Bu kadro Galatasaray'ın önüne geçemez diyor değil mi? Bak çok net.
Evet.
Bunu o zaman söylemek gerekiyor işte. Birilerine söylemek gerekiyor.
Bunu zamanında söylemek lazım ama.
Zamanında söylemek gerekiyor.
Yani çünkü görünüyordu bence sene başından bazı eksiklikler.
Ya bak hantal oyuncularla kurulu bir Fenerbahçe oyunu dinamizme sağlayamamış, oyunun da dinamizmi sağlayamamış, oyununu hızlandıramamış. Bir Fenerbahçe'nin Galatasaray'ın önüne geçme şansı yok. Yok diyorum, daha bunu
E kızıyor, kızanlar da oluyor hocam size. Ben de katılıyorum.
istedikleri kadar kızsınlar ya. Ya şöyle diyenler oluyor. E bu kadro geçen sene uçup kaçtı.
doksan dokuz doksan dokuz.
Arkadaşlar siz akıl sağlığınızda bir problem falan mı var ya? Geçen sene bu takım ikinci oldu. Gene Galatasaray şampiyon oldu. Uyandırayım insanları.
Yok, söylüyoruz da anlamıyorlar.
Abi siz ya hakikaten bir problem mi var sizde ya? Geçen seneden bahsediyorsunuz. Arkadaşlar geçen sene Galatasaray şampiyon oldu. Hala yani kutlamaları falan görmediniz mi acaba?
Bu kadar.
Hani bir tamam bazen şöyle psikoloji şöyledir. Çok sana çok acı veren bir o işi bilinçaltı kapatır böyle, beyin kapatır. Onu görmezden gelirsin. Görmezden geldiğin haliyle mutlu olmaya çalışırsın. Herhalde öyle bir şey oluyor Fenerbahçe taraftarında ya.
Onu yaşıyoruz hocam. Onu yaşıyoruz. Gerçekten yani
Ya sen <laughs> geçen seneden ne bahsediyorsunuz siz? Geçen sene Galatasaray şampiyon oldu diyorum size. iki puan, bir puan, sıfır puan.
tabelaya bakmak lazım.
Ne olursa olsun. Aykut Kocaman'la bu kulüp, bu takım Aykut Kocaman'la aradaki avarajdan şampiyonluğu kaybetti ya.
Evet.
O zaman da uçup kaçıyor muydunuz? Bir sonraki sene gene bütün takımı değiştirdiniz.
Evet.
Ha neyi, neyi tartışıyoruz arkadaşlar sizle?
Doğru.
Nasıl bakıyorsunuz bu olaylara siz ya? Ha, hakikaten bir bir oturup bir yatın bir düşünün yani.
Biraz gerçeklerden uzaklaştık cami olarak.
Abi bu koptu ya insanlar gerçeklikten. Herkes, bak sana yemin ediyorum herkes sanal alemde yaşıyor ya.
Evet. Gerçekten öyle.
Sosyal medyada gördüğü her şeyin doğru olduğuna inanıyor.
Sosyal medyada duyduğu her şeyin gerçek olduğuna inanıyor.
Hocam şöyle bir algı yapıldı, hatırlıyor musunuz? Son on yılın puan durumunda Fenerbahçe lider. Buna başkan da kandı. Buna hiç böyle bir dünya yok çünkü.
Ya arkadaş ya valla.
Son on yılda sen puan fark, yani lider olsan ne olacak şampiyon olamadıktan sonra?
Aynen öyle. Neyi tartışıyoruz biz ya? Bu Fenerbahçe burası ya.
Sosyal medyanın kandırmacaları bunlar. Lütfen inanmasınlar.
Aynen öyle arkadaşlar, bak uyutuyorlar sizi diyorum.
Gerçekten öyle.
Uyutuyorlar sizi diyorum. Daha ne diyeyim size ya?
Gerçekten öyle.
Birazcık yani birazcık bir dakikanı ayırıp bir düşün yani, bir düşün bakalım ne, ne oluyor ya ortalıkta. O zaman belki kendini uyandırabilirsin. Zannetmiyorum da.
Bence de artık. Ya çünkü bir sanal dünyada çok yaşıyoruz gibi geliyor.
Yani <laughs> öyle oluyor zaten Koray.
onuncu yıl bitti, on birinci yıla girdik.
Ya benim karşıma neler çıkıyor ya? Neler çıkıyor yani? Hani bir tane insanı belki süper zekalı bile gösterecek videolar geliyor ama süzme gerizekalı olduğu da açık yani. Çok enteresan.
Evet. Gerçekten. Yapay zeka olayı iş.
<laughs>
Hocam Hatay maçını soracağım. Bence kolay geçmesi beklenen bir takım. Hatay çünkü hoca gitti, Rıza Hoca gitti. Hocaları hala yok. Sportif direktör Yılmaz Bal yönetiyor. beş tane oyuncusu oynamayacak bizim maçta, cezalı ve sakat. Herhalde bizim için hani bulunmaz bir maç gibi görünüyor.
İşte taraftarın gönlünü almak için güzel bir maç. Gene burun yedip bir havaya girelim.
Sonra Konya deplasmanı var çünkü.
<laughs> Sonra bir strese daha girelim.
Evet.
Sonra Konya'da. Ya Koraycığım, işte hep söylediğim şeyler. Gerçekçi olunca insanlar da sıkılıyor biliyorum yani. Çünkü toz pembe hayaller satman lazım. Hayal satman lazım.
Evet.
Türk insanı hayal sattığın ve onu kabul ediyor. Onu istiyor. Onu satma. Mesela yıllarca hatırlasana. Yalçın abi çok daha iyi bilecek.
Evet.
Böyle gazetelerde en şaşalı döneminde Yalçın abi Zidane geliyor. Ronaldo geliyor. Bak o Lima, Ronaldinho geliyor.
Ronaldinho geliyor.
<laughs> Yalçın abi de belki çok yapmıştır o haberleri.
<laughs> Yok ya, yapmaz öyle.
Bak insanlar bunlara inandılar ya.
E şimdi La, ya, Laporte geliyor hocam, Kevin De Bruyne geliyor yani mesela.
Ya Los Galacticos zamanında. Los Galacticos zamanında bu haberlere Zidane'lar, işte Ronaldo'lar, onlar bunlar, bunlara inandı insanlar. Neden biliyor musun? Psikolojide tarih boyunca yapılan araştırmalarda insanoğlu her zaman rasyonel olana değil, irrasyonel olana inanmak istemiştir.
Evet.
Yani psikolojisi bu yönde. O yüzden mesela ideolojiler falan filan bir yerden gelip geçer. Ama bak dinler hep devam eder. Çünkü irrasyonel. Yani binlerce yıldan beri dinler devam ediyor mesela. Çünkü insanoğlunun psikolojisi, bilinçaltısı, yapısı ona müsait.
Tabii.
O yüzden hayal satmak çok güzel. Hayali satarsın. Ben bugün burada söyleyeyim ki Fenerbahçe uçacak.
Diyenler var.
sekiz puanlık farkı var ya, yirmi puan da olsa atlatır. Bu takım Galatasaray'dan on kat daha iyi bir takım.
sekizde kapanır, on sekizde.
Hakemler şöyle yapıyor. Yapı böyle yapıyor diyebilirim size. Ama o benim işim değil.
O daha çok satıyor ama ne yazık ki hocam.
O daha çok... Böyle insanlar, bak ne diyorum sana. Hayal daha çok satıyor. Hayali daha çok satın alıyor insanlar. Benim söylediğim gerçeklik insanların hoşuna gitmiyor.
Benim söylediklerim burada Fenerbahçelilerin hoşuna gitmiyor. Bunu kabul ediyorum ben zaten. Ama ben bunu yapmak zorundayım. Benim görevim, benim misyonum şu anda bu Koray.
Evet.
Diğer misyonu, hayal satma misyonu olan insan hayalini satsın. Bir malın alıcısı varsa tezgahtar o malı satmaya devam eder. Bu iş böyledir.
Doğru. Doğru.
Hayalin alıcısı varsa tezgahtar o hayali satmaya devam eder. Bu kadar basit.
Devam.
Ne kadar alınıyorsa da o kadar alınsın.
Hocam hiç... Hocam son soru, sonra da kapatacağım. Hiç mi umudunuz yok şampiyonluktan?
Bu kadroyla yok. Ben yine söylüyorum. Bu kadro Galatasaray'ın önüne geçmez. Geçemez. Mümkün değil böyle bir şey. Dediğim gibi Mourinho ile alakalı bir şey değil bu. Mourinho'nun hatalarını sana söylemiştim. Mourinho elinde bulunan bu kadronun yapacağı şeyler bellidir. Ama bu kadroyu daha efektif kullanabilir miydi? Evet.
Evet.
O daha efektif kullanamadı.
Doğru.
Mourinho'nun hatası orada. Ama birinci problem, iki problemden biri. Bir, kadronun hantal oyunculardan kurulu olması Fenerbahçe'nin şampiyon olacak bir kadrosu değil bu kadro. Birinci, birinci hata bu, yanlış bu. Problem bu, pardon. Birinci problem bu. İkinci problem, rağmen Mourinho'nun bu kadroyu daha efektif kullanamaması da ikinci problemdir.
Üçüncü de hocam bence rakip de iyi. Allah var ya.
Rakibimiz iyi kardeşim. Bak şundan vazgeçsin.
İyi kadro. Şimdi laf yiyeceğiz ama.
Aynen öyle, laf yiyeceğiz.
<laughs>
Yesin, olsun, yapsınlar.
Evet.
Rakip senden daha iyi. Senden futbol aklı, futbol aklı rakibin senden daha iyi yönetiliyor.
Evet. Bak bu güzel bir başlık ama çok <laughs> bu çok güzel bir başlık verdiniz.
Gelsin, gelsin, gelsin.
<laughs> Yani
Ben doğru bildiğimi söylemek zorundayım.
doğru hocam.
Ben bir futbol adamıyım. Ben gerçekçi konuşmak zorundayım. Hayal satanlar hayal satmaya devam edebilir. Benim umurumda değil. Ben kendi görevimi yapıyorum.
Evet.
Bu kadar benim, yani benim görevim şu anda doğruları söylemek. Kimin yanıldığını, kimin haklı çıktığını zaman gösterecek.
Gösterecek.
Şu ana kadar Allah'a çok şükür hiçbir şeyde yanılmadığım için bir tek yanıldığım bir konu var, onu söyleyeyim sana. Emre Mor'da yanıldım. Ama hala daha yanıldığımı da kabul etmiyorum onda. Ben onun çok büyük bir dünya yıldızı olduğunu.
Herkes yanıldı onda.
Evet, ben onun çok büyük bir, yani ilk izlediğimde onu, ilk Fransa'daki Avrupa Şampiyonası'nda ilk izlediğimde gözlerime inanamadım.
Herkes yanıldı.
Böyle bir futbolcu olamaz dedim.
Ama olmadı.
Ama sonradan gördüğüm o işte Emre Mor profili, aile yapısı, o bu görünce
Bir menajeri hatta.
neden, neden e, menajerler, onlar bunlar neden o kariyerin buraya geldiğini anlamış oldum. Orada bir yanılgım olmuştu.
Hocam ağzınıza sağlık.
Teşekkür ederim Koraycığım.
Yılın son yayınıydı.
Sağ ol.
Güzel, sağlıklı.
Herkese iyi seneler, sağlıklı, huzurlu, mutlu, güzel bir yıl diliyorum. Ne kadar olabilirse inşallah o kadar olsun.
İnşallah hocam. Ağzınıza sağlık. Artık haftaya görüşeceğiz yeni yılda.
Görüşmek üzere. Sağ ol Koraycığım.
Görüşmek üzere.